Topun indiği yerde Serdar Aziz var. Osayi Samuel. Osayi Samuel, Gradel araya girdi. Bir top kaybı da Gradel'den, Osayi kazandı. Rossi geriye döndü. Serdar Aziz. Serdar Aziz'den pas. Rossi'ye. Rossi sağ çizgide. Rossi ortada, Arda pas bekliyor. Rossi kendi gitmeyi tercih etti. Rossi ceza sahasına sokuldu. Çekti topu. Şimdi şut şansı var. Bir vuruş.
Gol!
Gol!
Gol be Rossi! Çok güzel gol be!
Direkt dibine. Harika gol.
Süper gol!
Diego Rossi.
Kendi getirdi. Direkt dibine vurdu.
Aldı topu. Aldı topu orta saha çizgisinden.
Çok güzel gol be.
Sağ çizgiden ceza sahasına doğru sokulmaya başladı. Sonrasında ceza yayının hemen içinde yavaş ama tam yerini bulan bir vuruş Rossi'den. Top direğin dibinden ağlara gitti ve Sivas'ta bir sıfır öndeyiz.
Yalnız e, çok iyi yakaladı ters ayakta kaleciyi. Bak topu müthiş getiriyor Ali Şaşal. Ters ayakta yakalanıyor. Şahane bir vuruş. Beklemediği yere vurdu Ali Şaşal'ın. Çok güzel bir gol. Tam köşeye yerden yumuşak ama etkili bir vuruş. Bu arada U on dört takımımızda şampiyonluğa emin adımlarla ulaşmak üzere.
Aynı anda mı gol oldu orada da?
Aynı anda gol oldu. Orada iki oldu. Burada bir oldu. Orada da Bursaspor karşısında maçın son bölümlerine iki sıfır önde giriyoruz. Ee, onlar bizim geleceğimiz. Antalya'da U on dört takımımız Türkiye şampiyonu olmaya çok ama çok yakın. İrfan Can ikinci golü bulup gitmek istiyoruz. Soluna Perez'i aldı. İrfan Can gitti. İrfan Can çalımını attı. İrfan Can önünü boşalttı.
İyi orta dokunuşuna gol!
Yaptı. Gol!
Ferdi!
Ferdi!
Mükemmelsin İrfan Can Kahveci.
İrfan Can! Mükemmel asist.
Harika, harika.
Ferdi ayağını koydu.
Bravo Ferdi.
Çok küçük ama minik ama o kadar da güzel bir dokunuş ki.
Tabii, muhteşem.
Çok güzel bir pas bu. Ama devre bitmeden iki geliyor dedik mi?
Evet.
İki istiyoruz dedik mi?
Ama İrfan Can Kahveci ceza sahasına çok iyi sokuldu.
Bak. Çok iyi pas. Bekledi.
Harika pas.
Bak atağa çıkarken Arao atağı bitirdi.
Evet.
Atağı bitirdi. Sonrasında bak şurada İrfan müthiş bir pas Ferdi. Çok iyi gelmiş oraya. Ayak içini bırakmış ya. Çok klas.
Ferdi tam bir golcü vuruşu.
Çok klas. Çok klas. Ama biz bu golün sinyallerini verdik.
Evet.
Serhan bu gol öyle bir anda gelmedi.
Tabii.
Adım adım geldi. Biz bu golü e, dakikalardır bekliyorduk. Ferdi'nin ligdeki ilk golü mü oldu bu?
Ligdeki ilk golü olabilir. Toplamda ikinci golü.
Bravo be.
Yok, ikinci golü, ikinci golü Kayseri'ye attı, Kayseri'ye attı.
Kayseri'de var. Kayseri'de var.
Kayseri'de o attığım uzaktan.
Uzaktan. Aa, o golü nasıl unuttun?
Evet.
<laughs> Serhan.
Kayseri'ye attığı gol var ya.
<laughs> Ya o golü.
Yok, kupa mıydı dedim acaba.
Ay yok, ben de bir tereddüt ettim de yok, lig golüydü. Müthiş bir goldü. Bu da çok klas. Bu uzaktan değil, ceza sahası için ama dokunuş çok klas be. Çok klas. İrfan'a asist yazdık. Ee, ama golün habercisi dakikalardır Arda'yla, Pedro'yla, e, İrfan Can'la geliyordu ve nitekim ikiyi de bulduk. Sivas deplasmanında iki sıfır önemli ama Ali Şaşal biraz topun yönünü değiştirebilseydi dokunamadı Pedro.
Dokunsa Rossi'nin önüne. Evet.
üç geliyordu. Çıkamıyorlar. Attı kendini hocam.
Yok bir şey yok hocam.
Ortalık karıştı. Aman aman sakin. İrfan Can.
Kartını da düşürdü.
İrfan Can e, sarıyı görecek. E, yaptığı hareket Saiz çok e, sert bir reaksiyon verdi İrfan'a. kırk beş artı üç sarı kart İrfan Can'a.
kırk beş artı üç.
Saiz e, teknik direktörümüz Jorge Jesus'la bir diyalog yaşadı. Pozisyonda aldığı darbeyi anlatmaya çalışıyor. Evet, sarı kart net. Net. Yani burada İrfan e, yani tam sınırda Serhan.
Evet.
Tam sınırda yani sarı kırmızı arası bir müdahale yani. Sarı kırmızı arası bir müdahale. Sarı buçuk. Yani
Bekleyin diyor Zorbay Küçük.
yani şey değil, e, böyle çok sakatlayıcı
Halen de V A R odasıyla görüşme halinde Zorbay Küçük. Şimdi izlemeye gidiyor. V A R odasından gelen uyarı sonrasında Zorbay Küçük, İrfan Can Kahveci'nin Saiz'e yaptığı faul anını V A R monitöründe şu an izliyor.
yani e, temas tabanla geldiği için e, riski riske girdi müdahale.
Evet.
Umarım kırmızıya dönmez ama e,
Ama eğer ki hakem şimdi bunu offside kamerasından izliyorsa olmaz.
ya bu ne abi, uzaydan izliyor şu anda.
Offside kamerasında izlenmez yani bu pozisyon.
Heh, bu kamera doğru, bu, bu iki açıdan biri. Sanki kırmızıya dönecek.
Evet, maçın hakemi oyun alanına döndü şimdi. Zorbay Küçük. Evet, sarı kartı iptal diyor karşılaşmanın hakemi ve kırmızı kartını çıkartıyor İrfan Can Kahveci. kırk beş artı beşinci dakikada kırmızı kart gördü. on kişi kaldık.
Şuna gerek yoktu ya. Yani ben tabii sarı e, hafif kalabilir demiştik izlediğimizde. O orada tabanı gösteriyor biraz İrfan. Gelişi biraz e, korkutucu, gereksiz yani. Şu kırmızıya hiç gerek yoktu Serhan. Yani pozisyon kırmızı görülecek bir yerde değil. Ee,
Tabii rakip yarı sahada ceza sahasının hafif sağ çaprazı hatta.
ya bu kadar güzel bir asist yapmışsın.
Sivas.
iki sıfır öndeyiz.
Evet.
Hani bu faulün, yani bırak kırmızıyı, şu burada faule gerek yok.
Bir anda topu kazandı Arao.
Ama
üçe iki yakalandı Sivasspor savunması ama Luan Peres'in vuruşunda top kalecide kaldı.
Serhan pas opsiyonu var mıydı ya?
onuncu duraklama dakikasındayız. Kızmam ama yani o pozisyonda şut çekti diye. Şimdi Ferdi'den pas. Arda'ya, Arda topla gidiyor. Arda ceza sahasına sokuldu. Arda direkt dibinde kaleci. İkinci pozisyon. Gol! Gol!
Gol! Gol! Yine Ferdi!
Ferdi!
Yine Ferdi!
üç!
Yine Ferdi!
üç!
Üçüncü gol Ferdi.
üç!
Bravo Arda!
Arda nefis vurdu, kaleci sektirdi.
Tam direkt dibine vurdu Arda. Kaleci sektirdi topu. Tamamlayan isim Ferdi. Skor üç sıfır. kırk beş artı on.
Ya otuz saniye önce üç sıfır olsun rahat gidelim dedim. Sana helal olsun Arda, müthiş vurdu. Ferdi'nin ikinci golü ya. Ferdi'ye bak sen. Golcü oldu bu maçta. Çok iyi takip. Aslı tavana. Aslı tavana.
Çok kolay da değil ha vurduğu açı.
Açıdar yerde sekiyor. Ali Şaşal sektiriyor. Orada Ferdi var. üç sıfır oldu ilk yarıda.
Bravo Ferdi. Bravo Ferdi.
on kişiyiz ama üç sıfır öndeyiz. Soyunma odasına giderken isteyeceğimiz en iyi senaryoyu yakaladık. En iyi senaryoyu yakaladık. Sana helal olsun Arda. Sana helal olsun Ferdi. Bravo çocuklar. Ama oyunda tutamadı Rossi. Biraz en azından topu saklayabilse, korner alabilse biraz zaman kazandıracaktı ama olsun. İkinci yarıda yarım saatlik dilimi geride bırakıyoruz. Savunma arkasına bir pas. Offside bayrağı kalkmadı. Caicedo oyuna girer girmez gol pozisyonunda ve top ağlarda bayrak kalkmadı. Gol geçerli. İlk dokunuşu gol oldu Caicedo'nun. Bakalım gol geçerlilik kazanacak mı VAR'dan?
Evet, yani VAR'dan muhtemelen pozisyon incelenecektir. Caicedo'nun vuruşunda uzak kale direğine çarpan top ağlara gitti. yetmiş beşinci dakika sona ererken Osayi Samuel offside'ı eğer ki bozuyorsa bozan isim Osayi Samuel.
Bozuyor. Bozuyor, bozuyor. Osayi bozmuş. Caicedo direkten ağlara gitti top. Bu da uzak direğin dibine vurdu. Topla ilk buluşmasında gol geldi.